Ustacığım, nasıl bujilerin durumu?
Bayağı bir uzun süre daha kullanabilirsiniz bujileri. Gayet iyi gözüküyor.
Evet, bence de güzel duruyor ya, fena değil. Gerek yok yenisini almaya.
Yani uzun süre daha kullanırsınız.
Ustalarım ve servisler, Türkiye'de işte bu yanlış yapılıyor. Ustamın dediği gibi elle gözle muayene yapılarak bujilere bir ömür biçiliyor. Bu bir yanlış. Bujilerin ömrünün olduğunu ve periyodik olarak değişmesi gerektiğini unutmayalım. Konumuz bujiler ve ülkemizde buji ile alakalı yapılan 3 önemli hatadan bahsedeceğim sizlere. Evet, ülkemizde servislerde yapılan buji ile ilgili en büyük hatalardan bir tanesi aracı uygun buji takılmaması. Aracın üzerinde orijinal buji var. Motor üreticisi o araca göre bir buji seçmiş ve araca takmış. Şimdi buji değişim zamanı geldiğinde ustalarımız, servislerimiz buji koduna göre buji takmak yerine ne yapıyor? Fiziksel olarak araca uygun herhangi bir buji takabiliyor. Bujinin boyu, diş aralığı, diş tırnak boyu uygunsa, yani aracı uyuyorsa ne yapıyor? Bujiyi araca takıyor. Ama on binlerce çeşit buji var. Her bujinin bir kodu var ve her motorunda uygun bujisi farklı olabilir. Tabii ben bu tespiti nereden yapıyorum? Servise gelen araçlardan yapıyorum. LPG'li araçlarda bu daha da hassas bir noktada. Aracı uygun buji takılmadığında benzinli araçta fazla yakma sorunları, LPG'li araçlarda da tekleme ve performans sorunları olacaktır. Dolayısıyla bu sorunu aşmak adına, yani aracı uygun buji hangisi, hangi buji hangi aracı uygun, bunu bulmak adına ücretsiz bir hizmet geliştirdim. Normalde internetten bulamayacağınız bir program bu. 6 aylık bir çalışmanın sonucunda bu programı web sitemize yükledik. Candanmühendislik.com.tr'ye girdiğinizde bu program vasıtasıyla aracınıza uygun kodda bujiyi bulabilirsiniz. Bu noktada aracın motor bilgilerini, motor numarasını girdiğinizde aracınıza hangi buji uygun bunu görebiliyorsunuz, tespit edebiliyorsunuz. Buji kodunu ve markasını görebiliyorsunuz. İsterseniz de %100 orijinal bujiyi de alma opsiyonunuz var. Tamamen ücretsiz bir program. Tüm ustalarımız, tüm servisler bundan faydalanabilir. Araca doğru bujiyi tespit etmek adına faydalanabilirsiniz. Yine buji ile alakalı yapılan ikinci önemli hata, önemli bir yanlışlık buji ömrü konusunda yapılıyor. Servisler, ustalarımız sanki bu bujinin bir ömrü yokmuş gibi, çok çok uzun ömürlü bir parçaymış gibi davranıyorlar. Halbuki buji imalatçıları her bujinin bir ömrü olduğunu söylüyor, bunu belirliyor. Malzeme yapısına göre de bir ömür biçiyor. Nikel bujilerde ortalama 20.000 kilometre, platinyum ve iridyum bujilerde ise ortalama 60.000 ile 80.000 kilometre buji ömrü var. Tabii ülkemiz bir LPG'li araç cenneti. Görmüş olduğunuz her iki araçtan bir tanesi LPG'li. LPG'li araçlarda buji daha da önemli bir noktaya geliyor. Benzinli araçta ömrü dolmuş bir buji aracın fazla yakmasına sebep olurken LPG'li araçta araç tekliyor. Dolayısıyla ömrü dolan bujinin değişmesi gerekiyor. Ustalarımız ve servislerimiz bu anlamda yapmaları gereken periyodik bir bakım aralığı, değişim aralığı belirlemeleri. Yani nasıl yağ için bir yağ kartı belirliyorlarsa bujiler için de bir Değişim aralığı belirlemesi gerekiyor. Bujiye fiziksel olarak baktığınızda deforme olmamış olabilir. Düzgün gibi de görünüyor olabilir ama vakti dolan, kilometre olarak ömrü dolan bujinin değişmesi gerekiyor. Çünkü buji ucunda ürettiği kıvılcımı yapamıyor. Yani elektrik iletkenliği ki bujinin ortasında bir orta elektrot var. İletkenliği azaldığı için istediğimiz kıvılcımı elde edemiyoruz. Tam yanmayı sağlayamıyoruz. Dolayısıyla ömrü dolan buji fiziksel olarak kendini belli etmeyebilir ama kilometresi dolduğunda değişmenizi tavsiye ediyorum. Bunu aracınızı seviyorsanız yapın. Bunu performans istiyorsanız yapın. Bunu yakıt tasarrufu istiyorsanız mutlaka uygulayın. Hatta bu noktada servisinizi ve ustanızı da uyarabilirsiniz. Yani benim bujim daha önce şu kadar kilometre önce değişti, artık değişmesi gerekiyor diye ustamıza da uyarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, üçüncü önemli hata da zamanında değişmeyen bozuk buji ile gittiğimizde başımıza gelecek olan olumsuz durumların farkında değiliz. İster benzinli olsun ister LPG'li olsun, zamanında değişmeyen buji motorla ilgili pek çok olumsuz sonuçlara sebep olacaktır. Bunların başında subap sorunu gelmekte. Bununla ilgili detaylı videolarım var yine kanalda. Zamanında değişmemiş buji, özellikle yeni nesil motorlarda subaplar çok çabuk gidiyor. Dolayısıyla buji motorla ilgili pek çok soruna sebep olabiliyor. Subap başta olmak üzere katalitik konvertör erkenden doluyor, erkenden zamanından önce ömrü doluyor ve değişmek zorunda kalıyorsunuz. Bunun yanında oksijen sensörü yine erkenden bozuluyor. Bunun yanında arkadaşlar yağ yakma olayına da yine buji ve ateşleme problemleri sebep olabiliyor. Bir de bonusunu söyleyeyim. O da çevreye verdiğiniz zarar artıyor. Çünkü tam yanma olmadığı zaman hem benzin hem LPG'li araçlarda doğaya fazladan hidrokarbon veriyorsunuz. Doğayı daha çok zehirliyorsunuz. Arkadaşlar, ülkemizde buji ile ilgili farkındalık oluşturmak adına bu videoları çekiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım ülkemizde bu konu bir noktaya gelmiştir. Ustalarımıza faydalı olmuşumdur diye düşünüyorum. Web sitemizde olan programımız, buji bulucu programımız hayırlı olsun. Tüm Türkiye ücretsiz bir hizmetimiz oldu. Konuyla alakalı sorularınızı lütfen videonun altına sorunuz. Kendinize iyi bakın, aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.